Sakin bir salı akşamından herkese selamlar. iki bin yirmi altı yılına dair beklentilerimi paylaşacağım. Ve piyasanın genel olarak iki bin yirmi altıdan ne beklediği, bir tık fiyatlamalardaki kargaşayı daha iyi nasıl yorumlayabiliriz, biraz onlara değineceğim. Ee, Ekranda da gördüğünüz üzere iki bin yirmi altı ile başlıyoruz ve karşımıza petrol ve nükleer çıkıyor. Aslında petrolle giriş yapmamızın ekstra bir sebebi yok. Sadece Venezuela mevzuları hazır aktifken önce petrolle giriş yapalım, bir o tarafı kafa karışıklığını giderelim. Daha sonrasında da devamına bakalım istiyorum. Petrol tarafında şöyle bir mevzu var. Venezuela'ya A B D'nin yaptığı müdahalenin herhangi bir arz veya talep konusunda çok büyük bir etkisi yok. E, çünkü Venezuela'nın petrolünün, e, piyasaya sunulabilmesi için bir altyapıya ihtiyaç var ve bu altyapı da birkaç sene içerisinde yapılabilecek bir durum. Bu yüzden yani orayı almış petrol rezervleri vesaire çok büyük bir etki olmuyor. Sadece ne olur? Venezuela'daki petrol şirketleri, A B D'li petrol şirketleri, Chevron gibi şirketlere biraz daha pozitif yansıyabilir ileriki dönemdeki fiyatlamalardan dolayı. Ama onun dışında petrolde böyle bir döngü var. E, bir de tabii, e, ben genel olarak petrolün sanayideki tüketiminin zamanla azalacağını düşünüyorum. Çünkü petrol biraz daha hızlı tüketilebilecek bir enerji. Hmm, ama bunun yerini güneş enerjisi alıyor ufak ufak. E, yeniden petrol tüketiminin mantıklı olabilmesi için, e, yenilenebilir enerji kaynaklarının artık daha ya pahalı olması lazım ya da insanların tercih etmemesi lazım. Bu pahalılık için de, e, şu anda Çin'in, e, tekel olmasından dolayı solar paneller aşırı ucuz. Yine her zaman yaptığı gibi her şeyi aşırı ucuzdan satıp piyasada tekelleşmeye çalışıyor. Ki tekel sayılır ama mutlak bir tekellik sonrasında fiyatların tekrar yukarıya çıkması, e, aynı şeyde olduğu gibi, nadir toprak elementlerinde olduğu gibi solar panellerde de olursa böyle bir teknoloji, o zaman belki petrole tekrar kaymalar olabilir. Ama ben şu anda, e, petrol yatırımındansa nükleer yatırımları daha çok tercih ediyorum. Çünkü yapay zeka veri merkezlerinin yaygınlaşmasıyla petrolde artan, aslında petrole değil enerjiye artan talep, e, biraz daha şu anda solar panellerle gideriliyor. Çünkü veri merkezlerinin hızlı enerjiye ihtiyacı var. Tabii Çin tarafında bu kömürle gideriliyor. E, ama bunun ileride daha verimli, e, enerji kaynaklarına yönelilmesinden dolayı nükleere kayacağı neredeyse kesin. Bu yüzden nükleer daha mantıklı bence petrol yatırımı yapmaktansa. E, nükleer, e, için ne yapılabilir? Nükleer şirketlere yatırım, yatırım yapılabilir ya da Nukes gibi, e, nükleer bazlı E T F'lere de yatırım yapılabilir. Bence bu sene yine petrolden daha pozitif olacaktır. Petrol genel anlamda bu sene önceki seneye göre, iki bin yirmi beşe göre o kadar da bearish olacağını sanmıyorum. Çünkü bir sonuçta fair value var. Bu kadar ucuzlamış bir ürünün, e, daha ucuz kalmaya devam etmesini beklememek lazım.
Devamında altın var. Altında birkaç tane tarih işaretli. Bunun, bu bir altının aslında volatilite grafiği. Ben altını fiyat olarak incelemeyi bir süredir bıraktım. Çünkü bildiğiniz üzere altın sürekli yükseliyor ve nerede duracak, nereye kadar yükselecek? Her gün yeni biri çıkıyor, bir şey söylüyor ve analizlerin yüzde doksanı genelde tutmuyor. Sadece şu ana kadar tutan analizler altın yükselecek analizleriydi. Ama onların da hiçbir zaman altına alın analizleri yok. Sadece altın yükselecek analizleri var. Ee, burada benim birkaç tane tarihim var. Ee, yakın zamanda altının fiyatını aslında buralar gümüşle aynı. Yani gümüşle de benzer e, fiyat hareketlerini görüyoruz. Bu chart bize neyi veriyor? Öncelikle bir dönemde, kısa vadeli bir dönemde gümüşün ortalama volatilitesini hesaplıyor. Daha sonrasında da e, günlük volatilitesini hesaplıyor. Ve bu kısa vadeli dönemdeki volatiliteden günlük volatilite ne kadar uzaklaşıyor? Yani ne kadar fazla fiyat hızlı hareket ediyor? Bunu gösteriyor aslında bu. E, yakın zamanda Twitter'da görmüşsünüzdür, bir gümüş short pozisyonu almıştım. Aylar sonra belki de Twitter'da paylaştığım ilk gümüş shortudur. Ee, bunun sebebi aslında biraz da bu. Burada bir tarih var. Bu gümüş short'un da volatilitenin en yükseğe çıktığı dönem. Bir de iki bin altıda çıkmış bu seviyelere. Burası pandemi dönemi. Burayı hiç saymıyorum. yirmi altı Aralık iki bin yirmi beş. Şimdi buraya geldiğimde gümüş fiyatına geliyorum. Buraya denk gelen bir gün yirmi altı Aralık iki bin yirmi beş. Daha sonrasında da zaten sert bir düşüş oluyor. Bunun sebebi aslında şununla çok benzer. Ee, buradaki tarihe geri döneceğim. iki bin altıda benzer bir seviyeye gelmişiz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan. on dokuz Nisan iki bin altı. Şimdi iki bin altıya tekrar geri gidiyorum. Ki burayı zaten işaretledim burada konuşmak için. Aynı seviye. Hop on altı on dokuz. Buraya geliyor ve daha sonrasında tekrar bir sert bir satış dönemi başlıyor. Yani aslında ki buradaki seviyelerin tamamı şu bölgelere gelirsek iki bin altı on dokuz Nisan burada on altı dedim galiba az önce. E, bu seviyelerin çoğu birer pullback'in e, işaretçisi oluyor aslında. Yani fiyatın yavaşlamaya başlama ihtimali çok yüksek oluyor. Çünkü piyasa artık olağanüstü bir volatiliteyi görmeye başlıyor. E, bu da aynı durum geçerli. E, burada yine fiyat çok fazla yükseliyor ve devamında bir yatay hareket görünüyor. Buranın aynısını bırakıyorum. Tarihler burada. Gidip bir isterseniz chartlara bakabilirsiniz altın grafiğinde bu tarihlerde ne olmuş diye. Yine benzer ipuçları var. Bu yüzden ben altının nereye kadar yükselebileceğini ve ne zaman düşeceğini tahmin etme konusunda sallamayı tercih etmiyorum. Altın bullish mi? Evet. Bu sene önceki seneye kadar bullish mi? Bence hayır. Bence bu volatilite artık çok yükseldi.
Zamanla yavaş yavaş geri çekilmeler veya e, eskisi kadar primli olacağını sanmıyorum altının. E, bu yüzden daha ufak ufak geri çekilmeleri görmeyi veya altın yerine diğer e, varlıkları tercih etmeyi daha mantıklı buluyorum. Çünkü artık çok pahalı geliyor. Yükselebilir mi? Evet. Ama e, riske göre baktığımız zaman altın ne, nereden nereye yükselebilir? Yani bugün e, burada gümüş nereye kadar gidecek? Buradan yüzde on beş, yüzde yirmilik riskimizin karşılığında yüzde otuzluk, pardon yüzde on beş yirmilik getiri karşısında yüzde otuz risk alıyorsak pek de mantıklı bir risk değil bu aşamada. Bu yüzden ben şu an elinde olan bir kişinin kar alabileceği bölge olduğunu düşünüyorum. Ama hiç olmayan birinin de buradan satın almaması gerektiğini düşünüyorum. Altın ve gümüş bu şekilde. E bir de bakır var. Uzun zamandır konuşuluyor. Yani uzun zamandır konuşulmuyor aslında. Son zamanlarda biraz daha gündem olmaya başladı. Ama bakır tarafında biraz daha e, muallak bir durum var. Ben şu an bakırın net düzenli üretim ve tüketimine bakamıyorum. Yani arz ve talebini, verilerine ulaşamıyorum. E, bu yüzden ne çıkacak ne olacak çok da kestirmek biraz zor. E, ama şöyle bir çıkarım yapabiliyoruz. Bu görselde de göreceğiniz üzere. E, yapay zeka çok önemli. Neden önemli? Şimdi enerji tüketimi dedik. E, solar panel kullanımı dedik. Solar paneller e, nükleer enerji santrallerine göre yaklaşık iki yüz kat falan daha fazla bakır tüketiyor. Bakıra ihtiyacı var solar panellerle kurulan bir santralin. E, bu da bize şunu veriyor. E, solar panellerde gümüş falan da kullanılıyor da ben o sanayi talebi mevzusuna çok da bulaşmak istemiyorum. O kadar tahmin edildiği kadar büyük bir metal tüketimi olmayabilir. Eğer isterseniz bununla ilgili bir video yaparım. Yarı iletkenlerin aslında e, temel ham maddelerle arasındaki ilişkiye ve genel olarak yarı iletken nedir, ne alınıyor, ne satılıyor, piyasa ne anlatabilirim isterseniz. Yoruma yoruma bir şeyler yazarsınız eğer ilginizi çekiyorsa böyle bir şey. E, bakır tarafında böyle bir mevzu var. E, ne bekliyoruz? İleride nükleer enerjinin daha aktif olmasını bekliyoruz. Eğer nükleer enerji daha aktif olacaksa, güneş panel, güneş enerjisi panelleri daha az kullanılacaksa bakır tüketimi azalabilir. E, bu ne zaman olur? beş sene sonra minimum. Çünkü nükleer enerjilerin tekrar aktif edilmesi veya yeniden santrallerin kurulması beş on sene sürüyor. E, kısa vadede evet bakıra pozitif yansıyabilir. Özellikle e, solar panelin kullanımı artı A I e, veri merkezlerinin çoğalması. E, bu bakıra olan talebi artırma ihtimali oldukça yüksek. Zaten daha yenice, e, hemen şuradan bakalım. Burası tarifelerin açıklandığı zaman E, aslında tarifelerin açıklandığı değil, tarife getireceğiz deyip bakır fiyatını pampladıktan sonra tarifelerde aslında bakır ham maddeleri bilmem neleri içerenleri dahil etmiyoruz deyip bir anda bakırın dumplanmasına sebep olan kısım. E, zaten şuradan itibaren de Ofis okuyanlar, e, yani haftalık finans dergisi yazdığımız dönemlerden e, yazdan itibaren bakır alın gibi önerilerde bulunduğumuzu, önerilerde değil de işte e, fiyat analizleri yaptığımızı takip ediyorlardır diye düşünüyorum. Ee, gelelim A B D hisselerine. A B D hisselerinde tabii ki yapay zekayı konuşacağız. Ee, neden tabii ki yapay zeka diyorum? Birçok sektör, enerji sektörü, sağlık sektörü şu anda çok revaçta. Ama ben yapay zekayı konuşuyorum çünkü benim ilgi alanım yapay zeka. Yapay zekaya bağlı olarak enerji de konuşuyoruz. Yapay zekaya bağlı olarak sağlık da konuşuyoruz. Ee, burada bizim üç ana başlığımız var aslında yapay zekada. Aslında dört ana başlığımız var ve bir asıl ana başlığımız şu. Asıl ana başlığımız şu. E, yapay zekanın sektörlere dağılımı. Yani yapay zekadaki yarı iletken şirketler kendi içerisinde kalmayıp sektörel olarak genişlemeye başladıkça işte enerji şirketlerinin e, yapay zeka kullanımı, sağlık alanında yapay zeka kullanımı, e, perakende alanında yapay zeka kullanımı ve robotiğin yaygınlaşması. Bunlar arttıkça yapay zekanın artık sadece yarı iletken üretenler üzerinde değil, kullanımıyla beraber diğer sektörlere dağılmasını ve S and P'yi doğrudan yükseğe, hatta Russell'ı daha da yukarı taşıyacağını düşünüyorum. Bundan tabii ki teknoloji şirketleri faydalanacak ama ben yapay zekadan teknoloji şirketlerinin faydalanmasının yavaş yavaş artık diğer sektörlere dağılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü zaten teknoloji şirketleri olağanüstü faydalandı. Artık sürekli değerlemelerin çok yüksek olduğu konuşuluyor bir yıldır ve buna rağmen yükseliyor. Ama bir de kenara baktığımız zaman e, en büyük e, Magnis, Magnis şu an değilmiş. E, muhteşem yedili diyeceğim. Muhteşem yedili hisselerine baktığımız zaman yılbaşından beri piyasaya çok paralel, hatta bir tık altında kalan bile getiriler var. E, Google'u saymıyorum. E, ama işte Nvidia'dır. İşte Apple o kadar aşırı yükselmedi, bir anda çok dumpladı. Nisan ayındaki dump'tan sonra biraz zor toparladı vesaire. Yani demem o ki teknoloji şirketleri artık yapay zekadan biraz biraz e, nasibini almayı bırakıp genel olarak bütün sektöre dağılması, bütün şirketlere dağılması gerekiyor. Eğer yapay zekanın tekrar güçlü olarak devam etmesi gerekiyorsa. Ana başlık bu. İkinci ana başlık tekelleşmenin sonu. E, bu da nedir? Nvidia'nın tasarladığı çiplerin artık e, yani çok üst düzey çipleri sadece Nvidia tasarlayabiliyor hala.
Ee, bir alt katmanında bir yarış var Google tarafından ve yavaş yavaş alt segmentlerde üretilen ve aslında şirketlerin çok da ihtiyacı olmadığı büyüklükteki, yani ne diyeyim işte beşe ihtiyacımız varsa üç iki civarındaki çiplerin tasarımını şirketler in-house olarak yapmaya başlıyor. Yani bunu Google yapıyor, Amazon yapıyor. Yani başka işte Broadcom'la beraber anlaşıyorlar vesaire. Tasarım konusunda kendi içlerine dönmeye başlıyorlar. Bu da Nvidia'nın pazar payını düşürüyor. Yani burada ikinci başlık olan tasarım talebi de söz konusu. Peki bu tasarım talebinde biz neyi bekliyor bizi? Ee, şöyle bir durum var. Aslında bir yarış söz konusu. Yani yarış dediğim çok şey gelecek, basit gelecek ama e, Nvidia'nın ürettiği, daha doğrusu tasarladığı çiplerin gücü piyasada ne kadar büyük bir dominasyon üretiyor. Şu anda bizim bakmamız gereken yegane şey bu. Ve bunu ne kadar sürede Asyalı şirketler yakalayacak? Asyalı şirketlerin yakalama hızı Nvidia'nın ürettiği en yüksek e, çiplerin, H iki yüzlerin mesela e, piyasada oluşturabileceği dominasyonu geçerse bu hız, artık Nvidia'dan baya baya kopmaya başlamak zorunda kalabiliriz. E, bu da tabii tekelleşmeden kurtulmak her türlü sektör için pozitif bu arada. Ona hiç girmiyorum. Sadece e, bu aradaki hız ne kadar çabuk gelirse o kadar Nvidia'dan kolay kolay kurtulacağız demek oluyor. E, ayrıca alt diğer bir diğer de alt baş. Burayı çok uzatmayacağım çünkü ya, yapay zeka tarafı biraz karışık. E, şimdi girersek gider. Yani çünkü su üretimi tüketiminden enerjisine, veri merkezi talepleri, e, çipler içerisinde bellekler vesaire, e, Samsung tarafları, Micron tarafları, oralara detaylı bir girmek lazım. Böyle kısaca girmek istemiyorum. E, ama A B D hisseleri tarafında genel böyle bir beklentim var. Zaten aşağıda yazdığım A S M L, A C M R, K L A C, e, Lam Research, Intel ve Netflix. Netflix alakasız, sadece pozitif beklentim var. Bu yüzden yazdım. E, bunlar benim e, takip ettiğim şirketler. E, ve orada N Q B R dediğimiz e, Brezilya tarafı var. Bellek krizini anlatıp tekrar Brezilya'ya döneceğim. E, bellek krizinde şöyle bir durum var. Hmm, bellek yok. Aslında bunun chartını koymak isterdim. Elimde verisi de var ama unuttum. Ee, geçtiğimiz yıldan beri böyle korkunç şekilde yükselen bir bellek fiyatı var. Yani şöyle bir görüntü var bellek fiyatı. Özellikle iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinden itibaren. Bellek fiyatları aşırı yükseliyor. E, bunun karşılığında ne olacak? Bu tüketim, yani bu talebin karşısında arz bu kadar kısıtlı kalacak ve üretim olmayacak mı? Hayır, tabii ki olacak. Arz her zaman bunu yakalamak zorunda. Şu anda tabii biraz durumu da negatif etkileyen olaylar var. Mesela e, Micron'un artık e, doğrudan yapay zeka ve veri merkezi için üreteceği büyük çaplı projelerdeki kullanılacak e, belleklere yönelmesi ve küçük şirketlerdeki bilgisayarlar için üretilen D RAM'leri falan e, biraz daha kenara atması ve artık üretmeyecek olması. Yanlış hatırlamıyorsam Mart, Şubat iki bin yirmi altı Şubat'tan itibaren bırakıyor. E, olması biraz daha RAM arzını tabii kısıtlıyor. Bu da fiyatları da artık daha da pozitif yansımaya devam ediyor. Ama Aralık ve Kasım aylarında bu hızlanış biraz yavaşladı. Bellek fiyatları biraz daha yataya dönmeye başladı. Ben bu yatayın artık soğuma sürecine ve ufak ufak geri çekilme ihtimallerinde olacağını düşünüyorum. E, piyasada yeni bir RAM üreticisi veya yeni bir RAM üreticisi olmasa da RAM üretimine dair yeni atılımları daha sık göreceğimizi düşünüyorum. Bu tarafı biraz takip etmek lazım. Çünkü RAM atılımına e, geçecek olan şirketler bence hızlı aksiyon alacaklar. Piyasadan da hızlı aksiyon alacaklar. Çabuk değerleneceklerini düşünüyorum. Çünkü e, sürekli kriz, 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 bu krizi kurtaran şirket olmak bir kahramanlık hikayesi çıkarabilir. Geldik Brezilya'ya. E, A B D hisseleri değil sadece elbette. E, küresel anlamda tabii Japonya tarafında falan da e, hoş beklenti, beklentilerimin olduğu şirketler var. Fakat e, A B D'den sonra Brezilya tarafı önemli. Neden? Yine yapay zekadan devam ediyorum. E, veri merkezleri Brezilya için, Brezilya veri merkezleri için çok uygun. Sebebi şu, veri merkezi için suya ihtiyaç var. Brezilya'da çok fazla su var. Veri merkezi için enerjiye ihtiyaç var. Çin'de çok fazla kömür olduğu için enerjiyi kurtarıyorlar ama Brezilya'da yenilenebilir enerji kaynakları çok fazla. Artı Brezilya jeopolitik anlamda da önemli bir bölge. Ki artık Venezuela'dan da itibaren Güney Amerika'nın ne kadar kritik bir durumda olduğunu da gördük. Bu yüzden hem yani jeopolitik olarak önemli dediğim aslında altyapı olarak da önemli. Çünkü önemli işte fiber altyapılarına vesaire de konum olarak uygun bir bölge. E, bu da ne yapıyor? Brezilya'yı veri merkezleri için ideal bir alan yapmaya, koymaya başlıyor. Bu yüzden e, Brezilya'nın genel e, endeksini de pozitif buluyorum. A B D'nin yanı sıra. A B D'ye çok aşırı pozitif bulmuyorum. Bu yıl için biraz geri çekilme olmalı bence ki alım fırsatı doğsun. Yoksa sürekli pozitif gitmesi yani daha ne kadar olacak? Pozisyon büyütmek biraz zor. Piyasanın yeni giriş için bence şu an çok iyi bir bölge değil. E, biraz geri çekilme gerekiyor. Ee, ama geri çekilme genel küresel anlamda olursa Brezilya tarafı da oldukça pozitif olabilir. Ve son taraf tabii ki Borsa İstanbul. Borsa İstanbul'da e, bugün daha yani bir haftadır zaten mükemmel gidiyor her şey. Bir haftadır da değil, belki e, üç N Finans tarafında Borsa İstanbul yayınlarımızı takip edenleriniz vardır.
Fakat yayınlara başladığımız alan burasıydı. Spesifik olarak seçtik bu bölgeyi ve bu andan itibaren genel olarak bullish bir görüntü var. E, borsanın bullish olmaması garip zaten. Çünkü e, genel olarak e, her ne kadar C D S'ler, tabii C D S'ler düşüyor ama genel olarak C D S'lerimiz yüksek bir ülkeyiz. Fakat e, yine de e, varlık girişinin genelde risksiz varlıklara olması önümüzdeki bir geçtiğimiz bir yıl, bir buçuk yıl boyunca bunun artık yavaş yavaş döneceğini ve hisse senedi piyasalarına da gireceğini öngörmek çok zor bir öngörü değil. E, ki öyle de oluyor. Geçtiğimiz hafta değil, önceki hafta e, işte hisse senedinden daha çok şeylere kayışlar daha yoğundu. Daha doğrusu e, D I Ps'den daha çok hisse senedine kayışların e, arasındaki farkın daha radikalleşmeye başladığını gördük. E, Borsa İstanbul pozitif. Nereye kadar pozitif? Henüz bunu söylemek zor. E, yani pullback'lerin hepsini alım fırsatı olarak görüyorum açıkçası. Buna ek olarak e, ne alacağız peki Borsa İstanbul'da? Direkt endeksimi longlayacağız. Bence değil. E, önümüzdeki dönem faiz indirimi dönemi ve varlık etkisi dönemi. Varlık etkisi nedir? E, Türkiye'deki küçük yatırımcıların çoğunun e, altın yatırımcısı, gümüş yatırımcısı olması ve altın yatırımlarından parasını çıkarıp daha sonrasında e, diğer varlıklara, reel varlıklara kayabilecek olması. Bunlar e, otomotiv, gayrimenkul sektörü olacak büyük ihtimalle çoğu e, şey olarak, yani genel insanlar bunları alıyor. Artı faiz indirimiyle beraber de bankacılık. Yani üç sektör var. Bankacılık, gayrimenkul ve otomotiv. Önümüzdeki dönemde takip edilebilir e, sektörler arasında. E, biraz daha spekülatif baktığımız zaman Türk Hava Yolları'nın e, şeyi çok ucuz. E, çok ucuz demiyorum tabii ki. Ama e, güncel olarak fiyatın geri çekilmelerinin bullish olabileceğini, bu aldatıcı olmasın ama yani tekrar iki yüz seksen seviyelerine gelmesiyle beraber üç yüz kırk ve üzerine doğru bir fiyat hareketinin oluşmasını daha olası buluyorum. Bu yüzden e, Türk Hava Yolları bence biraz daha pozitif genel anlamda. E, artı Çimsa yine aynı narratiften gayrimenkul tarafından, çimento tarafı ile ilgili. E, ve Ereğli var. Ereğli'nin de genel olarak e, ucuz kaldığını düşünüyorum sadece. E, ek bir şey yok. E, grafik ucuz. E, kantitatif olarak da ucuz. E, bu yüzden Ereğli'nin daha pozitif kalacağını düşünüyorum. E, Forex tarafına hiçbir şey yazmadım. Doğrudan buradan konuşalım istedim. Forex tarafında iki bin yirmi altı yılında ne bekliyoruz? iki bin yirmi altı yılında dolar e, çok şiddetli düştü. Ben bu şiddetli düşüşün devam etmeyeceğini düşünüyorum. Doların artık e, yükselmese bile e, yani yine bir iş senaryoların daha hakim olacağı bir süreç olabilir önümüzdeki kısa vadede. Ama sonuçta e, bir faiz indirimi döngüsü var. Artı e, yeni gelecek Fed Başkanı'nın da etkisiyle faiz indirimleri iyice hızlanabilir. E, özellikle istihdam tarafındaki e, zayıflıklar ço-, e, sürmeye devam ederse faiz indirimleri iyice e, istediğimiz seviyeye gelecek ve doları e, daha kuvvetli hale getirebilir. Bu yüzden de önüm, geçtiğimiz seneye kıyasla biraz daha güçlü ama genel anlamda yine zayıf bir dolar beklentim var. E, buna bağlı olarak Euro'nun tabii ki e, yani şu, şu dönemin biraz karar aşamasının olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki ilk çeyreğin. Bu çeyrekteki fiyat hareketlerini gördükten sonra biraz daha piyasanın toparlanacağını düşünüyorum. Bu yüzden F X'te e, böyle biraz daha positional değil de swing pozisyonlar bence riskli bu anlamda. E, önümüzdeki dönemde bu bir ilk çeyrekte. E, bir görelim. Bir yeni Fed başkanı gelsin. E, istihdam verilerini görmeye başlayalım. Çünkü verilerde de revize çok fazla olacak muhtemelen. E, daha geçtiğimiz ayın sonunda, Aralık sonunda gelen e, istihdam verileri ve enflasyon verileriyle ilgili Fed başkanlarının kendilerinin bu verilere güven olmaz, bir iki aya revize olur gibi açıklamaları vardı. E, bunlar üzerinden bir plan program kurmanın mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Ama on yıllık tahvillerdeki pozitif sürecin daha devam edeceğini, e, en azından yani bir iki, dört otuz beş, dört kırklar bu seviyelere doğru bir yükselişin gelebileceğini, belki dört buçuklar e, bu seviyelere doğru yükselişin devam edebileceğini düşünüyorum. E, tabii buna bağlı olarak da dolar endeksi ve euro pozisyonlarında da çeşitli update'ler olur. E, yakın zamanda muhtemelen bunların update'lerini yaparım. E, ayrıca e, tabii bu sanırım bitti artık, aynen. E, bütün bunların yanı sıra e, kısa diğer update'lerimi de, yani piyasalar hakkında aktif güncel haberleri biliyorsunuz e, X'ten paylaşıyorum. E, ek olarak bir de e, Instagram hesabım var. Muhtemelen şu anda ekranda görüyorsunuzdur bir yere. Hatta şöyle yapayım daha da güzel görünsün. Burada. E, bunu takip ederseniz hoş olur. Orada da yine aktif olmaya çalışacağım önümüzdeki dönemde. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım iki bin yirmi altı güzel bir yıl olur. iki bin yirmi altıda beklentilerimizi karşılarız. Muhtemelen yakın zamanda Office Agency'nin yıllık raporu da yayınlanmış olur. Ee, onu da Instagram'dan da duyururum. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.